Konuşulamayanlardan herkese merhaba. Bugünkü konumuz edebiyatçı kimliği ve şair yönüyle Kur'an'a bakışı insanlarda hayranlık uyandıran, derinlikli bir düşünce dünyasına sahip olan Muhammed Nur Doğan hocamız. Onun kullandığı kapsayıcı ve kavrayıcı ifadeler kelimelerin ve sözlerin tam manasını bulmasına vesile oluyor. Böylece inancımızın tamamlayıcı bir boyutunu bizlere hatırlatıyor. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Sağ olun, ben de aynı şekilde.
Sizi tanımayan dinleyicilerimiz için önce birazcık siz kendinizden bahseder misiniz?
Evet, ben aslen Erzurumluyum. İlkokulu Erzurum'da bitirdikten sonra İstanbul'a ailemle birlikte göçtük. Liseyi Bakırköy Lisesi'nde bitirdikten sonra Maliye Muhasebe Yüksekokulu'na kaydolmuştum. O sıralarda şiir de yazıyordum. İki sene orada okuduktan sonra benim şair kimliğimi arkadaşlar öne sürerek dediler ki yani senin ne işin var iktisatta şurada burada. Onun üzerine hemen sınava girdim ve İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümüne kaydoldum.
Ne kadar güzel.
Orada da yine şiir, yazı bazı dergilerde devam etti. Pınar, Hisar gibi, Ay Vakti gibi dergilerde şiirlerimi, yazılarımı yayınladım. Sonradan yetmiş dokuzda mezun olduktan sonra orada asistanlığa başvurdum ve Profesör Doktor Abdülkadir Karahan hocamızın rahmetli asistanı oldum. Sonra orada gerçekten Türk Dili Edebiyatı bölümünün büyük hocalarından ders aldım. Muharrem Ergin Hoca, Mehmet Kaplan Hoca, Çavuşoğlu Hoca, Ali Alparslan Hoca.
Çok güzel.
Bunlar hakikaten dev gibi insanlardı. Dilin ve edebiyatın son derece önemli bir olay. Dil ve edebiyat her şeyin temelidir.
Evet. Kesin.
Çünkü insanlar dille düşünüyorlar. Kavramlar düşüncenin, konuşmanın, yazmanın ana malzemesidir. Yani kelimelerle, lafız ve mana ile eğer tanışıklığı olmayan bir insanın düşünce dünyası kısırdır.
Evet.
Bu tabi dini düşünceye de dönüştüğünde ki Kur'an da çok yüksek bir edebi özelliğe sahip bir şaheser. Dolayısıyla bir de benim eski Türk Edebiyatı anabilim dalında doktoramı, doçentliğimi ve profesörlüğümü yaptım ve yirmiye yakın kitabım var. Klasik edebiyatın metinler şerhi alanında, yani şerhi mütun derler.
İnanılmaz.
Son derece önemli bir alan. Buradaki birikimlerimle ben Kur'an'ın kavramlarına ve Kur'an ayetlerine dönünce bambaşka bir dünya açıldı önümde ve buradan hareketle işte edebi anlamda birçok eser yazdım. Fatih Divanı ve Şerhi, Leyla Mecnun, Hüsnü Aşk, Hüsnü Aşk Notları, Eski Şiirin Bahçesinde, Fuzuli'nin Poetikası, bu çok önemli bir çalışmadır. Aynaya Yolculuk gibi daha çok işte metin analizleri sahasında çok önemli tespitler ve burada bir alan açtım ben klasik edebiyat sahasında.
Çok güzel. Evet.
Yani şiir felsefesi ve sanat ontolojisi, sanat felsefesi ki bu bizde çok maalesef az rastlanan bir çalışma alanıdır. Onu işte Kur'an'ı anlamada ve Kur'an'ı şerh etmede. Bakın ben Kur'an'ı asla yorumlamam. Eski edebiyat metinlerini de yorumlamam. Yorum bambaşka bir şeydir. Yorum yani serbest atışlar alanıdır.
Evet.
Ama ben metinleri bir önce etimoloji, yani o metinde geçen kelimelerin kök anlamlarını tespit.
Çok kıymetli bir şey hocam bu da tabii.
Çok, çok önemli.
Kur'an'ı okuma ve anlama noktasında çok önemli bir şey gerçekten.
Evet.
Siz buna çok değiniyorsunuz ve bütün konuşmalarınız gerçekten benim için başında söylediğim gibi başka dünyalara, başka kapılar açıyor söylemleriniz ve işte araştırmalarınız, işte kelimelerin anlamlarını bize sunmanız.
Evet.
Kur'an'ı bu yönüyle okumak çok kıymetli.
Evet.
Çünkü ben şunu fark ediyorum hocam.
Kur'an
İlahiyatçılar bir süre sonra hep kendileri gibi düşünen, kendileri gibi oturan, kendileri gibi kalkan insanlarla birlikte oldukları için çok yavan kalıyor hocam.
tekrar ediyor.
Sonuçta bu hayatı da yaşıyoruz. Hayatla çelişiyor biraz bazen bazı kelimeler, Kur'an'daki bazı söylemler.
Evet.
O yüzden bu noktada açıkçası benim için müthiş bir şey bu. Sizin yorumunuz çok daha değer katıyor açıkçası.
Biraz önce sizinle konuşurken Yahudilerin peygamberleri öldürdüğüne dair geçen ayet vardı.
Hı hı. Evet, çok güzel bir örnek.
Katil kelimesini.
Evet.
Ya bu benim hiç kafama yatmıyor. Dediğim gibi bakayım bu katil, katele fiilinin sözlüklerdeki anlamlarından bir tanesi boykot etmek.
Harika.
Yani şimdi niye peygamberlerin, yani bir tek örnek yok. Peygamber, hangi peygamberi öldürdüğüne dair Yahudilerin bir tek örnek yok. Sonra yani çoğul kullanıyor Kur'an. Peygamberleri öldürdünüz.
Bir de hocam Peygamberimizin hayatında da şu var ya, o az, azınlıklarken Mekke'de onlardan mal almıyorlar, onları güçsüz bırakmaya düşüyorlar.
Yani boykot, boykot.
Boykot anlamı dediğiniz gibi çok daha, evet.
Direniyorlar, direniyorlar, ona boykot ediyorlar. Yani yoksa ama şimdi tefsirlere bakarsanız o size ne renkli sinemaskop filmler çevirmişlerdir maalesef tefsirler.
Evet, evet. Tam oturdu benim için de hocam.
Başta mesela Zekeriya peygamberi işte ağacın ortasına koymuşlar, kesmişler falan.
Evet, evet.
Hiç alakası yok. Yani Kur'an'a bakın, böyle bir olay yok. Bir tek peygamberin öldürme anlamında katline dair bir tek örnek gösteremezsiniz. Hatta mesela Hazreti İsa için diyor ki ma kateluhu ve ma salebuhu. Onu katletmediler ve asmadılar.
Evet.
Şimdi bir başka şey daha, mesela bu Nisa suresindeki daraba fiilinin yıllarca kadınları dövün.
Hı hı, evet.
E, en çok efendim biraz okşayın manası. Komik komik izahlar.
Hafif yavaşça vurun.
Hafif yavaşça vurun falan. Bir iki çırpıştırıverin diyor bir tanesi.
<chuckles>
Eski bir programda, Ali Kırca'nın programındaydı. Hiç unutmuyorum. İşte bu kadınların dövülmesiyle ilgili konu konuşuluyor. Bir tane ilahiyatçı çıktı, dedi ki canım ne var yani bir iki çırpıştırıverirsin dedi. Denizli <laughs> şivesiyle.
Şaka gibi.
Orada bir hanım dedi ki e ne var dedi, yani bir kadın da kalkıp dedi kocasına bir iki çırpıştırıverse ol, olur mu dedi.
İnanılmaz.
Darabe fiilini baktığınız zaman darabe fiilinin kökü elle vurmak değil, kendinizden bir şeyi uzaklaştırmak demektir. Yeryüzünde yürümek, darabtum fil arz, literal anlamda çevirirseniz ayağınızla yere vurmak anlamı gelir. Halbuki öyle değil.
Evet.
Durubu emsal, Kur'an'da geçiyor. Darabe fiilinin örneklendirme anlamında darabe fiili kullanılıyor. E şimdi başka bir şey daha, kadınların ayaklarını yere vurarak zinetlerini göstermesinler.
Orada da mı da, darabeden?
Orada, orada darabe bacak bacak üstüne atmak demek. Neden? Şimdi bacak bacak üstüne atıp zinetlerini göstermeyin diyor. Şimdi düşünün, o toplumda, affedersiniz beni bağışlayın, iç çamaşırı yok.
Hmm.
Şimdi geniş de bir şey, kadın olsun erkek olsun bacak bacak üstüne atınca bacaklarının arası görünüyor işte.
Bol bol giyiniyorlar. Hmm.
Zinetlerinizi göstermeyin. Bununla ilgili de tefsirlerde bir takım hikayeler anlatılır. Efendim bazı kadınlar varmış, ayaklarını hal hal bağlarlarmış. Yere vurunca şak şak şak. Ya komik komik şeyler söylüyorlar. Onun için
Yaşamla da uymayınca özellikle gençlere şu anda daha sorgulayan bir nesil çünkü.
evet. Tabii. O yüzden e, işte etimoloji, sözlük bilgisi.
Hiç uymuyor. Çok önemli.
Sonra sözlük bilgisi yetmiyor. Bir de şu var. Şimdi bazen sözlüklerde bile bulamadığınız anlamlarla karşı karşıya kalıyorsunuz Kur'an'da.
Evet.
Çünkü Kur'an dinamik bir kitap ve Allah lafza da manaya da tasarrufta bulunuyor. Özel bir anlam veriyor Kur'an. Bunu nereden çıkartacaksın? İşte biz eski Türk Edebiyatı metinlerini anlamaya çalışırken, şerh etmeye çalışırken sözlüklere bakarız. Çok önemli sözlükler vardır. Osmanlıca, Arapça, Farsça sözlüklere bakarız.
Evet.
Kelimelerin metin içerisinde bir bakıyoruz ki Allah Allah, hiçbir sözlükte bu kelimenin anlamını veren bir sözlüğe rastlayamıyorsunuz. Ha, o zaman ne yapıyorsunuz? Bu kelimeyi başka başka metinlerde de arıyorsun. Başka beyitlerde, başka kasidelerde, gazellerde o kelimenin bir bakıyorsunuz ki mesela benim bu çok önemli bir keşfimdir diyelim. Fatih Divanı ve şerhini yaparken bir kelimeyle karşılaştım. Hicranlı kumaş. Hicran bildiğimiz kalp acısıdır, ayrılıktır, bilmem de hecere fiilinde hicret.
Evet.
Ama kumaşın nasıl hicranı oluyor? Sonra metin ambarımız var. Milyonlarca beyti bir araya getirdiğimiz ve kelime, çoklu kelime araması yapacağımız bir sistem geliştirdik. Orada bir aradım, baktım ki hicranlı kumaş, defolu kumaş anlamı. İpliği çekilmiş veya bir ufak yarık, berbat bir kelimeyi, defoyu almışız.
Hmm.
Default yazılan, Fransızcadan İngilizceye geçmiş bir kelime ama bu kadar muhteşem bir kelimeyi, hicran kelimesini Atmışız. Sözlüklerimize bile girmemiş.
Yok.
Ama metinlerin içerisinde bu var.
Evet.
O bakımdan Kur'an'da da bazı kelimelerin özel kullanımı, özel anlam ona yüklüyor Allah Teala.
Evet. Aslında siz bize bir metot veriyorsunuz hocam.
Evet. Her şeyin temeli metot.
E, çok da güzel bir metot. Çünkü sizin metodunuzla şu ana kadar sizi dinlediğim YouTube videolarınızdan ve hani yakından da dinleme fırsatım oldu. Orada şunu görüyorum ben. Verdiğiniz örneklerle yani insanın başında da söylediğim gibi öyle sundum zaten size. İnsanın imanını arttıran da bir şey bu. Çünkü hayatla çelişmiyor.
Elbette. Evet.
Hiçbir şey hayatla çelişmediğinde o zaman daha gerçekçi oluyor ve biz gençlere, yeni nesile başka türlü anlatamayız gibi görüyorum ben. Çünkü yeni nesil bizim gibi değil.
Evet.
Biz daha böyle bir mürit biz ve bizden öncekilerin. Hoca söylüyorsa doğrudur gibi bir toplumda yaşadığımız için şimdiki çocuklar öyle değil. Hani gerçeklerle yüzleşmek istiyorlar.
Tabii, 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 tabii.
O yüzden sizin anlatım biçiminiz, verdiğiniz bu metotlar bence çok kıymetli ve değerli. Böyle olduğunu düşünüyorum. Bu arada biz indirilmiş dinle üretilmiş dinler arasında farkları konuşacağız bir yandan.
Heh. Evet.
Ama şu anda da yaptığımız şey aslında bu, bu ana kadar anlattığınız şeyler de bununla da çok ilişikli şeyler.
Tabii.
Devam edebiliriz hocam.
Evet. Şimdi indirilmiş din, üretilmiş din, işte Kur'an'ın gerçeğinden uzaklaştırılmış. Yani daha doğrusu şöyle diyelim. Dinin kaynağı olarak Kur'an'ı bir kenara bırakarak, ihmal ederek, hatta mehcur kılarak, ayette öyle söylüyor. Allah Teala ya Resulullah'ın diliyle Kur'an bize diyor ki, Ya Rabbi ben bu kavmimden şikayetçiyim. İttehade hâzel kavmi Kur'an'ı mehcur. Kur'an'ı mehcur kıldılar. Yani ne yaptılar?
Yalnız gittiler.
Hicret ettiler Kur'an'dan. Mehcur kıldılar.
Hmm.
Önemsiz, değersiz bir şey gibi telakki ettiler. Üfürük kitabı yaptılar. Metot almadılar ondan. Dinin ana kaynağı olarak ona yönelmediler. Şimdi bakın ben YouTube kanalımda en son yüklediğim bir beş dakikalık bir video var. Orada
Bu arada bunu belirtelim. Profesör Doktor Muhammed Nur Doğan diye hocamızın YouTube kanalı var arkadaşlar.
evet.
Hocamızı hem sosyal medyalarından hem de YouTube kanalından dinlerseniz gerçekten sizin için de çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet. Şimdi orada en son video Kur'ansız iman olmaz. Çok güzel örnekler verdim. Ayetleri şerh ederek <laughs> bir tanesi yazmış. Peygambersiz de iman olmaz. Ya şimdi arkadaş neden Kur'an'la peygamberi çatıştırıyorsun? Peki siz ayetlerde peygamberin kendisinin de Kur'an'la iman ettiğini Bakara suresinde Amener Resulü bima unzile ileyhi mir rabbihi vel müminun diyor. Bak peygamber ve müminler kendisine indirilen ayetlere iman etti. Demek ki peygamberin imanı da Kur'an'la gerçekleşiyor. Başka bir şey daha var. Ayette diyor ki sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Biz sana öğrettik. Ve vecedeke dallen feheda. Duha suresinde. Ve duha ve leyli izâ seca. Seni biz dalalette bulduk ve hidayete kavuşturduk. Neyle hidayete kavuşturduk? Kur'an'la. Şimdi eğer siz veya biz dinin ana kaynağı olarak sadece ve sadece Kur'an'ı eğer önemsemezseniz, bu sefer Kur'an'ın yanında başka başka din kaynakları ittihaz edersiniz. Ne olur bu?
Bu Allah'ın dini olmaktan çıkar, indirilmiş olan din olmaktan çıkar, birilerinin heva ve hevesiyle genişletilmiş veya daraltılmış, hiç önemli değil. Ona bir ayet de ilave etseniz, bir prensip de ilave etseniz, bir hüküm de ilave etseniz bir harf bile katamazsınız Kur'an'ın. Özellikle muhkem ayet ki zaten Kur'an din olarak, kaynak olarak Kur'an'ın muhkem ayetlerini bize hünne ümmül kitap diyor. Muhkem ayetler yani tek anlama gelen ve Kur'an'ın içerisinde çok azınlıkta olan birkaç ayetten ibaret olan bir ana beyindir. Yani Kur'an'ın din açısından beyni muhkem ayetlerdir.
Evet.
Müteşabih ayetler ise yoruma açık ama bu yorumların herhangi birisinin din olarak tabi olunmamasını Kur'an söylüyor. Fî kulûbihim zeygun feyettebi'une mâ teşâbehe minhum ibtigâ'el fitne. Kalplerinde eğrilik bulunanlar müteşabih ayetlerin yorumunu din edinirler diyor.
Evet.
Halbuki din muhkem ayetlerde sıkı sıkıya altı çizilerek.
Mucizeyi, mucizeyi orada arıyorlar.
Evet.
Arıyor. Biz de, ben de öyleydim hocam. Şimdi <laughs> başkalarına söylerken Allah kör etmesin.
Evet.
Düşünce körlüğü çok kötü bir şey. Orada hem o
Göz, gözler kör olmaz diyor. Kalpler kör olur.
gerçekten hocam
Akıl. Kalp de akıldan başka bir şey değil biliniz.
İnanılmaz bir körlük bu ve nasıl oluyor hayret ediyorum şu anda.
Evet. Evet.
Yani nasıl öyle biriydim ben de. Çünkü din yaşamıyordum zaten. Hani duyduklarımla işte öyleyse o zaman öyle yapalım gibi. Şimdi bu dediğiniz müteşabih ayetlere de şöyle oluyor hocam. Bunu da size hocalarımız açıklayabilir. İşte siz kendi başınıza Kur'an'ı anlayamazsınız.
Kendilerine özel bilgi verilmiş.
Çünkü müteşabih ayetleri bizim hocalarımızın açıklaması lazım gibi bir yere geliyor. Söyleminiz çok net ve çok güzel. Biz zaten dümdüz kendi anladığımızla, anlayabildiklerimizle yaşasak muhteşem <laughs> insanlar oluruz zaten. Çünkü bize açıkça söyledikleri çok anlaşılır ve net.
Evet.
Ama biz dediğiniz gibi kalplerinde hastalıklar olanlar, işte ayette de dediği gibi.
Sağa sola çekip oradan bir şeyler çıkartmaya çalışıyorlar.
Evet.
Ondan sonra da yani şimdi bu vatandaşın bana yazdığı YouTube kanalımda ya arkadaş peki bunun arkasında bu ayetleri hiç rastlamadın mı sen? Peygamberin kendisine indirilenle iman ettiğini söyleyen Bakara suresi hemen ilk ayetler yani. Amener Resulü her zaman işte yatsı namazından sonra okunur. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve resuli. Şimdi burada peygamber sonra başka ayetlerde bu Kur'an peygambere farz kılınmıştır diyor. Faraza kelimesini. E şimdi bundan haberimiz yok.
Müthiş gerçek.
Ondan sonra diyor ki adam peygamber ya kardeşim ne demek istiyorsun sen? Şimdi işte eğer Kur'an'ın dışına çıkarsanız yahut da ayetlerde sık sık peygamberler gelip diyorlar ki kavimlerine gelin Allah'ın indirdiklerine tabi olun. Onlar diyorlar ki atalarımız, dedelerimiz neyin üzerinde idiz, idiyseler biz onu izlemek isteriz. Peki atalarınız, dedeleriniz Evelev kâne âbâuhum lâ yâkilûne şey'en ve lâ yehtedûn. Onlar hiçbir şey bilmiyorlar, cahil idiler ise de mi onları takip edeceksin? Ne desin bak. Şimdi atalarımız, dedelerimiz. Geçen gün ben bir arkadaş.
Hala aynı şey hocam.
Hala aynı şey.
Çok ilkel devam etmiyor mu insanoğlu?
Bakın.
Yani bazı yönlerden özellikle din açısından hala çok ilkel düşünüyoruz.
Geçen gün bir yerde bir şeyler sordu. Beni biliyor. Bir profesör bu arkadaş. Bana dedi ki, hocam dedi bu olayı dedi hemen der ki hurafe var falan diye. Yani şu hurafe, bu hurafe. Hocam ben hurafelerimden memnunum. Ayrıldı gitti. <laughs> Dedim Allah mübarek etsin, ne diyeyim.
Evet yani doğru.
Hurafeyle memnunsanız söylenecek bir şey yok. Yani o gün söylenen şey, peygamberlere söylenen şeyler bugün de aynen tekrar ediliyor. İnsan fıtratı değişmiyor.
Hocam şöyle bir şey söylemek istiyorum kendi tecrübem. Ben de mesela Kur'an'la buluştuğumda her şeyi reddediyordum. Hani Kur'an dışı olan her şeyi. Örf, adet, gelenek hep ya çok kızgındım yani. Hani beni Kur'an'la tanıştırmayan ve buna sebep olan her şeye. Aslında biz şunu karıştırıyoruz. Biz örf, adet, geleneklerle dini, Kur'an'ı, Kur'an'ın ilkelerini karıştırıyoruz. Aslında atalarımız çok güzel harmanlamışlardı yeri gelmiş hani. O örf adetlerimiz de güzel. Ben hatta kandilleri bile severim şu anlamda. İslami bir şey olduğunu düşünmem. Ama toplumsal güzel bir kültür.
Kültür.
Evet, bu anlamda da aslında örf adetleriyle de, de tümüyle reddetmenin de kötü olduğunu gördüm. Hani insan, evet.
Hayır, onları muhafaza edeceksiniz. Bakın ben o, o ayrımı işte Kur'an'ın din dediği kitabında bilhassa İslam'ı Kur'an'dan okumakta bu kültür ve din farkını çok net bir şekilde koydum.
Evet.
Kültürün tanımını yaptım. Kültür insan eliyle üretilmiş maddi ve manevi değerler toplamıdır.
Evet.
Bazen şöyle diyoruz ya, İslam kültürü. Bu çok yanlış bir kavram. Ha, İslam kültürü yok mu? Var. Ama bu eşittir din anlamında değil.
Evet.
Ama Kur'an kültürü, İslam kültürü dediğiniz zaman bunu bazen din anlamında kullanıyorlar.
Her şeyimizi kaybedecekmişiz gibi geliyor. Evet.
Hayır, İslam'ın da içinde bulunduğu, hatta başat olarak en başta yer aldığı bir kültür birikimi var.
Tabii, o da çok tehlikeli oluyor.
Mesela işte İran'ın kültürü İslam kültürüdür.
Evet.
Türkiye'nin kültürü İslam kültürüdür. Ama bu kültürün içerisinde İslam'dan başka o kadar çok şey var ki.
E, tabii ya.
Humanizm var, örf adet geleneğimizdeki iyi veya kötü şeyler var.
Ya- Yahudilerden aldığımız bir sürü şeyler var.
Tabii İsrailiyat bilhassa bize tefsir yoluyla inanılmaz ölçüde İsrailiyat girmiştir bize.
Katmışlar. Evet, evet.
Şimdi e, bu, bu kültürü biz muhafaza ederiz. Yani şimdi hatta ben şöyle bir örnek verdim.
Güzel olanlarını alalım kalsın gene. Ama o din değil yani. Evet.
Şimdi bak, din Kur'an merkezlidir. Doğrudan doğruya Allah Teala'nın vahiy sistematiğiyle sınırlı din dediğimiz, Allah dini dediğimiz şey kültür değildir.
Evet.
Çünkü kültür tegayyüre, bozulmaya müsait bir birikimdir. İyisi vardır, kötüsü vardır. İnsan eliyle üretilmiştir. Hatta kültürü tanımlarken mesela Britannica ansiklopedisinde din dışta bırakılmak şartıyla insan eliyle üretilmiş her şey kültürün kalıpları içerisine girer. Dolayısıyla din kültür değildir.
Evet.
Yani özellikle İslam'dan bahsediyorum. Evrensel İslam. Şimdi bu kültür İslam'ından bahsetmiyorum.
Evet.
İslam kültüründen bahsetmiyorum. Bugün bütün İslam ülkelerinde din algısı tamamen kültürel bir özellik gösterir.
Üretilmiş oluyor bu da.
Üretilmiş kültür dinleri. İndirilmiş din ile üretilmiş dinler arasındaki farklar bir defa en başta birisi Allah Teala'nın iradesiyle oluşturulmuş bir sistem. Din sistem demektir zaten.
Evet.
Allah Teala'nın bize önerdiği sistem. İnanç ve amel sistemi. Bir de koruyucu ilkeler. Yani dinde ne var? Bir inanılması gereken hususlar var ki inanç ilkeleri var. Yani şimdi dinin ana temeli tevhiddir. Özellikle tevhid. Allah'ın tek ilah olduğu.
Evet.
Bunları muhafaza etmek amacıyla inanç ilkeleri, bir aklı muhafazası için Allah'ın varlığına iman, kaostan insanı kurtaran bir şey. İki, ahirete iman, sorumluluk bilincinin gelişmesi, ahlakın oluşması için mutlaka ahiret imanı gerekiyor. Bu da insanlara fayda sağlıyor. Yani benim Allah'a imanım Allah'a bir fayda sağlamıyor veya ondan bir şey eksiltmiyor inanmamam.
Evet.
Ahirete iman da Allah'a bir yardım, bir şey değil. İnanmasam da Allah Teala'nın bundan rencide olması söz konusu. Bu benimle alakalı bir şey.
Evet.
Ha, bunları gerçekleştirdikten sonra salih amel işleme. İyi iyi işler yapmak. Bütün mesele bu. Din bundan ibaret. Bir de işte bu sistemi korumak için koruyucu ilkeler, yani haramlar, farzlar ve haramlar.
Evet.
Bunlar da koruyucu ilkeler nedir? Aklı korumak, nesli korumak, malı korumak, çevreyi korumak. Dolayısıyla din bu kadar kolay, sade, arı, duru. Şimdi din İslam, Allah dini. Allah dini kolaydır. İki, hayatı kolaylaştırır.
Evet.
Üç, müjdeler, insana müjdeler sürekli. Ve dört, özgürleştirir. Tevhid bir özgürlük manifestosudur. La ilahe illallah. Kula kulluktan insanı kurtarır. Ha, kulluk nedir? Kulluk da kölelik değildir, hizmet demektir. Biz Allah'ın hizmetkarlarıyız. Gönüllü hizmetkarlarıyız.
Aslında e, hizmetkarlar deyince bazı insanların nefsine de ağır geldiği için dönemiyorlar hocam.
Hayır, tam tersine, hatta yardımcı demektir bakın.
Evet. Aslında şu da mı demek hocam? Mesela Allah'ın hizmetkarları Allah'ın kurduğu düzeni bozmadan sorumluluk bilinciyle yaşamak.
Tabii, tabii. Tabii yani şimdi Allah'a hizmet, insana hizmet anlamına açılımı odur. Yeryüzünü ıslahtır. Yeryüzünü ıslahtır. İki, hatta ibadet kelimesi hizmet ve yardım anlamına taşır. Yani Allah Teala bakın bizi, insanı kendine yardımcı olma şerefini bahşediyor.
Evet.
İn tansurullah yansurukum ve yusabbit akdamakum.
Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardımcı olur. Sonra Hazreti İsa arkadaşlarına, havarilere diyor ki men ensari ilallah, Allah yolunda kim bana yardımcı olanlar? Onlar diyorlar ki gâlel havariyun nahnu ensarullah. Biz Allah yardımcılarıyız. Şimdi bununla biz Allah'ın kölesiyiz. Bir ilahiyatçı hocam diyor ki biz Allah'ın kölesi hocam dedim yapma bunu. Kölelik zorla, zulümle çalıştırılan kişilerdir.
Ve kölelik ne kadar eleştirilen bir şey Kur'an'da da.
Evet, evet.
Hocam ağzınıza sağlık. Sizi en yakın zamanda yine bekliyoruz.
İnşallah.
Bu konuyu bence devam etmeliyiz.
İnşallah.
<laughs> Yani
Tabii zaten burada yani bu farkları ben en az on tane fark son derece önemli.
evet.
İnşallah bunu bir başka şeyde devam ettirelim.
Bunu evet, bu, bunu bir seri haline de getirebiliriz belki bir sonraki gelişlerinizde falan.
Ha, olabilir. Olabilir. Çok iyi olur.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sağ olun. Hoşça kalın.